C H P'li Yavuz Yılmaz yirmi Aralık'ta olanları anlattı. C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, yirmi Aralık'ta doların bilinçli olarak yüksek tutulduğunu ve sonrasında büyük bir vurgun yapıldığını belirterek Merkez Bankası soyulmuştur. Operasyondan haberi olanlar büyük paralar kazanmıştır. Kalanlar paralarını ve varlıklarını kaybetmiştir dedi. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, döviz kurundaki durdurulamayan artışın ardından kabine toplantısı sonrası sürpriz şekilde kur artışını garanti eden T L hesabını açıkladı. Açıklamayla birlikte on sekiz liraları aşan dolar kuru on iki liralara kadar geriledi. Kurun gerilemesinde halkın yeni modele güven duyup dövizlerini bozdurmasının döviz hesaplarından çıkmasının etkili olduğu iddia edildi. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, yirmi Aralık'ta vatandaşa tuzak kurulduğunu belirterek Merkez Bankası soyulmuştur. Operasyondan haberi olanlar büyük paralar kazanmıştır. Kalanlar paralarını ve varlıklarını kaybetmiştir ifadelerini kullandı. C H P'li Yavuz Yılmaz paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Vatandaşa tuzak nasıl kuruldu? yirmi Aralık sabah operasyon başlıyor. Borsada bir gün sürekli yukarı adım kuralı uygulamasına geçiliyor. Böylece doların düşme ihtimali azaltılıyor. Dolar on sekiz otuz altı liraya kadar yükseliyor. on sekiz on beşte gündüz piyasası kapanıyor ve vurgun başlıyor.